Evet, şimdi genel iş akışı konusunda bir karar verdik. Bundan sonra makinaların e, ve iş istasyonlarının konumlarının saptanmasına geçiliyor. E, seçilecek yerleşim düzeni ya da türü e, yerleşim düzenindeki gereksinimlere ya da amaçlarına cevap verecek şekilde esnek olması gerekiyor. E, yerleşim türlerini de klasik olarak üç ana grupta topluyoruz. Prosese göre yerleşim, mamule göre yerleşim ya da sabit mamule göre yerleşim düzeni. Bakın önce prosese göre yerleşim düzeninden başlayacak olursak, e, prosese göre yerleşim düzeni oluşturulurken aynı işi yapılan, aynı işi yapan ve birbirine benzer makineler bir araya gelecek şekilde yerleştirme yapılıyor. Bakın burada mesela şekilde ne görüyoruz? L tipi makineler, M tipi makineler, G tipi makineler ve D tipi makineler olmak üzere yerleşim düzeni bir, iki, üç, dört bölgede toplanmış durumda. Burada prosese göre e, düzenlenirken, prosesime göre yerleş, prosese göre yerleşim düzeni yapılırken, oluşturulurken en önemli sorun e, bu fonksiyonel, işte L makineleri, M makineleri, G makineleri dedik ya, bunların birbirlerine göre konumlarını saptamak. Problem bu. Zor olan bu. En önemli sorun bu. Yani M L'den sonra gelecek fakat G'den önce gelecek mi, yoksa G mi önce gelecek ya da G ile D aynı yerde hizada bulunacak, L önlerinde mi olacak gibi birbirlerine göre konumlarını saptamak zor. Uygulamada e, mesela e, bu birbirlerine göre konumları saptamaya bir örnek vereceksek, vermek gerekirse ne kadar zor olduğunu göstermek için e, potansiyel yerleşim seçeneği sayısı bölüm sayısının faktöriyeli kadar arkadaşlar. Mesela dört bölüm olduğunu farz edelim az önceki gibi. L, G, D, M makineleri için. E, dört bölüm dört faktöriyel nedir? dört, üç çarpı bir, yirmi dört. yirmi dört farklı seçenek var demek yerleşim düzeni için. Hangisini seçeceğiz? Bazıları teknik olarak elenir ama yine de geriye değerlendirmek için e, vakit alacak sayıda seçenek kalır. Prosese göre yerleştirmede alternatifleri karşılaştır, karşılaştırırken e, göz önüne almamız gereken iki kriter var. Taşımanın miktarı, yani aslında tek kriter taşımanın miktarı, çünkü maliyeti de belirliyor. Taşımanın miktarı veya taşıma e, maliyeti. Taşıma ne kadar az sayıda yapılıyorsa maliyeti de o kadar düşüktür. Bu nedenle de bu amaçla karar vermek için de bölümler arasında kaç defa taşıma sayısı, kaç defa taşıma yapılacak, taşıma sayısının e, bilinmesi gerekir.
İkinci yerleşim düzeni mamule göre yerleşim düzeni. Mamule göre yerleşim düzeninde e, makinaların ham madde halinden en son ürün şeklini alıncaya kadar, en son ürün ulaş, oluşuncaya kadar izlenen işlemlerin gerektirdiği sırada dizildikleri durumu yansıtır. E, yani prosese göre yerleşim düzeninin aksine benzer makineler değişik ve uzak yerlerde bulunabilir. Aynı bölgelerde, aynı bölümlerde bulunmak zorunda değil. Burada şekilde gördüğünüz gibi her mamul için ayrı üretim hatları kuruluyor. Bakın ayrı bir üretim hattı, ayrı bir üretim hattı, ayrı bir üretim hattı. Mamule göre yerleşim düzeni için dört tane farklı üretim hattı kurulmuş, üretim hattı kurulmuş bu şekilde. Mamule göre yerleşim düzeni arkadaşlar sürekli üretim tipine uygun bir yerleşim düzeni. Bunu da bilelim. Genel karakteristik özelliği. Evet, ne diyoruz? Sürekli üretim tipine uygun bir yerleşim düzenidir. Mamule göre yerleşim. Ee, burada bu yerleşim düzeninde, yani mamule göre yerleşim düzeninde en önemli problem üretim hattının dengelenmesi. Yani bütün iş istasyonlarının birim zamandaki üretimlerinin aynı değerde tutulamaması. Eğer birim zamandaki üretimler aynı ise dengeleme dengededir, dengeleme tamdır diyoruz. Eğer birim zamanda üretimler aynı değerde değil, birbirinden uzak değerlerdeyse o zaman e, ne diyoruz? E, üretim hattı dengede değildir, dengelenmesi gerekir diyoruz. Üretim hattının e, dengelenmesi için ya da üretim hattındaki farklılıkları e, minimuma indirmek için ne yapacağız? Bunları sayalım. İş akışını yavaşlatan iş istasyonlarını kurmamamız gerekiyor. İş istasyonlarında dengeleme yapılmakta olan iş sırasına uygun şekilde yapılması gerekiyor. Önemli. Sıralamaya dikkat edilmesi. Her iş istasyonuna iş gücü atarken iş ilişkileri göz önüne alınması gerekiyor mutlaka. E, karma montaj hatları yerine tek montaj hattı kurulması tercih edilmesi gerekiyor. Karma montaj hattı nedir diyecek olursanız e, bir iş hattı üzerinde birden çok çeşitli ürünün montajının yapıldığı hatlara karma montaj hattı deniyor. Şimdi bir montaj hattında işlem süresi e, diğer istasyonlara göre düşük olan istasyon sıradaki iş için beklerken süresi en fazla olan istasyonda ise yığılmalar meydana geliyor. Bu yığılmalar ve e, boş beklemelerin ortak nedeni istasyonların işlem süresi arasındaki fark. Yani farklı işlem sürelerine sahip istasyonlar. Montaj hatlarının verimli bir şekilde aksamadan çalışabilmesi için hattaki istasyonların çalışma sürelerinin birbirlerine mümkün olduğu kadar yakın ya da mümkünse eşit olacak şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Yani e, bu çalışmaya da, bu yönde yapılacak çalışmaya da montaj hattı dengeleme çalışması deniyor.
Montaj hattı dengelemesinde kullanılan üç tane genel teknik var. E, dersimizin temel konusu değil ama bilelim. Benzetim tekniği, matematiksel programlama ve sezgisel yöntemler. Montaj hattı dengelemesinde kullanılan üç tane yöntem. Benzetim tekniği, matematiksel programlama yaklaşımı, sezgisel yöntem. Yani bu gruplandırmayı bilelim. E, ayrıntısı gerekirse e, bunları kontrol edip öğrenmeye çalışırsınız. En azından teknik olarak bu tekniklerin üçünün de ismini bilelim. Şimdi e, prosese göre ve mamule göre yerleşim düzeninin avantajlarını ve dezavantajlarını görüyorsunuz burada. Yararlı yönleri ve sakıncalı yönleri. E, burada görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde yazılmış, hepsine değinmeyeceğim ama şöyle, şu şekilde e, şunları söylemem gerekiyor. Önemli, e, dikkatle din, dinleyin, e, dinleyin lütfen. Siz de okuyun. E, hepsini bilmek gerekiyor ama şunlar önemli. Şimdi prosese göre yerleşim düzeninde taşıma maliyeti yüksekken mamule göre yerleşim düzeninde taşıma gideri düşük. Çünkü prosese göre yerleşimde benzer makineler nasıl konumlandırılmıştı? Bir arada konumlandırılmıştı. Ve bir sonraki makine grubu en yakında alanda olmak zorunda değildi. Halbuki mamule göre de işlemler ardıl ve taşıma miktarı az. E, diğer bir nokta diyelim. Taşıma miktarı azaldığına göre ne oluyor? Mamule göre yerleşimde üretim süresi de kısalıyor. Prosese göre yerleşim düzeninde ise taşıma sayısı arttığından üretim süresi de ne oluyor? Otomatik olarak uzuyor. E bir diğer nokta, prosese göre yerleşim düzeninde makina kullanımı ve insan gücü kullanımı esnek. Özellikle aynı alanda bulunduğu için makineler. Fakat bu durum mamule göre yerleşimde tam tersi. Bunu da özellikle belirtelim. Evet, sabit mamule göre yerleşim düzeni. İşte burada da mamul taşınmayacak kadar ağırsa ya da büyükse, böyle bir durum varsa sabit pozisyonda gerçekleşen mamule göre yerleşim düzeni. Sabit mamule göre yerleşim düzeni uygulanıyor. Yani. Burada makine ve teçhizat ve iş gücü mamulün oluşturulması için, üretilmesi için hareket halinde. Fakat mamulün yeri değişmiyor. Üretim başlangıçta neredeyse orada kalıyor ve düzenlemeler de buna göre yapılıyor. İşte evet, e, resimden de gördüğünüz gibi e, esas uygulama alanı inşaat, gemi ve uçak sanayisi. Bunları örnek verebiliriz. Sabit mamule göre yerleşim düzeninin yararlı ve sakıncalı yönleri var. Bakın e, örneğin yine hepsini saymayacağım. Yararlı yönüne malzeme hareketi minimum. Şimdi burada ekip çalışması yapıldığından iş dağıtımı, gözlem ve kontrol kolay. Çünkü hepsi sabit bir mamulün etrafındalar.
Düzenleme için, için yapılan yatırım minimum. Çünkü <laughs> yani sabit, e, sadece malzeme hareket ediyor. Yapılacak, kullanılacak ekipmanlar hareket ediyor. Dolayısıyla e, düzenleme maliyeti de e, yatırım açısından minimum seviyede. Çok e, en önemli e, sakıncalı yönlerinden, dezavantajlarından birisi, evet, makine ve tesisatın ürünün bulunduğu yere getirilmesi zaman alıcı ve pahalı olabilir. Hareket ne kadar artarsa sayısı e, bu e, artacak, bu maliyet artacak. Daha pahalı hale gelecek. Kalifiye işçiye ihtiyaç vardır. Kesinlikle e, inşaatlarda ve gemilerde çalışan e, iş görenlerin diğer endüstrilere göre çok daha e, kalifiye olması gerekiyor. E, bu da aslında kalifiye işçi olan e, ihtiyacın fazla olması da iş gören maliyetini, işçi maliyetini ne oluyor? Arttırmış oluyor. Şimdi yerleşim düzenlemesi türünde yerleşim düzenlemesi türlerinin maliyet yönünden karşılaştırmasına bakacağız. Çok önemli. E, dikkatle dinleyelim ve anlayalım burayı. Y eksenine maliyeti yerleştiriyoruz. X eksenine üretim hacmi, yani üretim kapasitesini yerleştiriyoruz. Toplam maliyetler üretim hacmi arttıkça artıyor. Şimdi kırmızı kesik çizgiyle sabit pozisyonlu mamule göre, yeşil kesikli çizgiyle prosese göre ve mavi noktayla daha küçük noktalarla mor mu? Mor aslında, evet. Morla da mamule göre yerleşim düzeninin eğrilerini, maliyet üretim hacmi eğrilerini geçirelim. Şimdi şekilden de görüldüğü gibi, siz de gördüğünüz gibi sabit pozisyonlu mamule göre yerleşim düzenlemesi en düşük sabit maliyette. Bakın, sabit pozisyonlu mamule göre yerleşim düzenlemesi en düşük sabit maliyette. Prosese göre yerleşim yeşil olan, hemen yeşilden şöyle çıkalım. Daha yüksek sabite göre sabit maliyeti. Mamule göre olanda ise, mamule göre olanda ise bakın en yüksek sabit maliyete sahip. Değişken maliyet yani eğim ise sabit pozisyonlu da en yüksek eğim ve mamule göre de en düşük. Prosese göre eğim ikisinin e, arasında yeşil olanda. Bunu da görüyoruz. K noktaları ne gösteriyor? Toplam maliyet ile hepsinin K noktasını çıkartalım. Şurada da yazalım. K bir sabit pozisyonlu mamule göre, K iki prosese göre, K üç de mamule göre yerleşim durumunu yansıtıyor bize. Ne demek?
Başa baş noktası. B B N, başa baş noktası dediğimiz noktalar. K bir sabit, K iki prosese göre, K üç mamule göre. Mamule göre. Şimdi dikkat ederseniz e, sabit, prosese ve mamule göre eğrileri şu noktada ve şu noktada çakışma gösteriyor. Ha, bu çakışma noktalarını U bir ve U iki olarak isimlendirelim. U bir ve U iki noktasına dair yorumlar yapalım. Şimdi U bir noktasında S P, yani sabit pozisyonlu mamule ve hangisiyle çakışmış U birde? Kırmızıyla yeşil. Yani sabit pozisyonuyla prosese göre çakışmış. Hangisini seçeceğiz? Şimdi U bir noktasında S P daha çok üreterek eş maliyete ulaştı. Neden? Çünkü K bir U bir arasındaki mesafe K iki U iki arasındaki mesafeye göre daha fazla. Gördüğünüz gibi daha uzun. Şu kadarlık bir fark var. Ayrıca S P'nin, yani sabit pozisyonlu mamule göre U bir noktasındaki üretime ulaşması için çok önemli, sabit maliyetinin üstüne prosese göreden daha fazla koyması gerekir. Bakın, sabitten sabit mali, şöyle söyleyelim. Sabit pozisyonlu mamulün U bir noktasındaki üretime ulaşması için şunları bir silelim. Sabitten U bir noktasındaki üretime ulaşması için şu kadar mesafe kat etmesi. Değil mi? Pardon, şurası yok. Bu da prosese göre. Yani S P'nin U bir noktasındaki üretime ulaşması için sabit maliyetinin üstüne P G'ye göre, yani prosese göre daha fazla koyması gerekiyor. Bu nedenle de, bu iki nedenle de U birde prosese göre sabit durumludan daha ne diyeceğiz? Ekonomiktir diyeceğiz U bir noktasında. Yani bir daha tekrar edelim. U bir noktasında S P ilk olarak daha çok üreterek eş maliyete ulaştı. K bir ve U bir arasındaki fark K iki ve U bir arasındaki farktan daha fazla olduğu için ayrıca S P'nin U bir noktasındaki üretime ulaşması için sabit maliyetin üstüne koyması gereken şu maliyet farkı prosese görenin koyması gereken şu maliyet farkından daha yüksek. Şu kadarlık bir mesafe daha yüksek. Şöyle şu taradığımız alan kadar. Dolayısıyla ne diyoruz? U birde prosese göre sabit durumludan daha ekonomiktir diyeceğiz. E benzer yorumu U iki için de yapalım. U iki ne? Şimdi bunu temizleyelim.
U iki noktasında yine aynı mantıkla düşünüyoruz. Eş maliyete ulaşmak için P G'nin daha fazla üretim yapması gerekiyor. Neden? Az önceki gibi K iki ve U iki arasındaki fark, e, K üç ve U iki arasındaki farka nazaran daha fazla çünkü. Bu nedenle U iki noktasında eş maliyete ulaşmak için P G'nin daha fazla üretim yapması gerekiyor. A, şimdi U iki noktasında şu, bu arada hangi prosesleri karşılaştırıyoruz? İlk onu söyleyelim. Ee, söylemedik. Bakın prosese göre ve mamule göreyi karşılaştırıyoruz. Az önce U birde S P ve P G'ydi. Yani sabit pozisyonlu ve prosese göreydi. U ikide ise P G ve M G, yani prosese göre ve mamule göre. Evet, U iki noktasında eş maliyete ulaşmak için P G'nin daha fazla üretim yapması gerekiyor. Şöyle gösterelim burada. K iki U iki arasındaki fark, K iki U iki arasındaki fark nedir? K üç U iki arasındaki fark, K üç U iki arasındaki fark bakın nedir? Şu kadar daha fazla prosese göre de durum, yani eş maliyete ulaşmak için P G'nin daha fazla üretim yapması gerekiyor net bir şekilde. Ayrıca P G'nin, yine bunu temizleyelim, U iki miktarına ulaşması için sabit maliyetinin üstüne bakın P G'nin sabit maliyeti nerede? Şurada. P G'nin U iki miktarına ulaşması için sabit maliyetin üstüne koyması için şu kadar. Benzer durum mamule göre baktığımızda mamule göre sabit maliyet nerede? Şuradan şurası. Yani P G'de şu kadar fazlalık var. Dolayısıyla mamule göre yerleşim düzenlemesi U iki noktasından bahsediyoruz. Prosese göreden daha ekonomiktir diye bir karşılaştırma yapabiliriz.